Hepinize günaydın sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, kardeşlerim, bacılarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bu arada bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Dün perşembe de gittik şoka, şoktaki indirimlere baktık arkadaşlar. <laughs> Ne var ne yok. Akşam Mustafa'ya anlatıveriyorum. O da gülüyor. De Satiye senin işin gücün mü yok? <coughs> Ay özür dilerim arkadaşlar. Dedim ki böyle böyle Mustafa 3 bu markette dedim zaten biliyorsun dedim şeyim bu marketler hani bir indirim yapıyor diyor. Bir şok perşembe salı günleri indirimdeymiş. BİM cuma salı günleriymiş arkadaşlar. A101'i bilmiyorum. Neler var indirimde? Dün gördük. Hiç işe yaramayan şeyler. Siz yapsanıza gıdalara, bol bol gıdalara indirimde millet komple alsın, evine koysun. Tarihi geçen ürünler arkadaşlar. Çok dikkat edin. İşe yaramayan ürünler. Bu Türkiye'nin zaten bir şeyindedir. Her yerinde aynı. Bakalım bugün BİM'de. BİM'de de aynısı arkadaşlar. Pirinç de olmaz, makarna da olmaz, süt de olmaz, yağ da olmaz, şeker de olmaz. Yani hiçbir gıda da olmaz. Gün geliyor bir şeyler. Hadi biz böyle yapacağımıza göre göre anlata anlata yapalım arkadaşlar. Buyurun gidelim BİM'e. Bugün havayı da göstereyim arkadaşlar. Gökyüzü pırıl pırıl. Hava güneşli. Ben yine mahallemdeki BİM'e gidiyorum. BİM deyince hepsi aynı arkadaşlar. Hiç fark etmiyor ki. Satışlar, her şeyler aynı. Bismillah diyelim, girelim arkadaşlar. Bak sarı etiket mi? Bak burada da kırmızı etiket. Filtre kahve çay. Burada da kırmızı etiketler indirimde. Onlara da bakacağız. Burada da yok zaten. Heh, bakın bakın arkadaşlar. Acı baharatlık bu. İndirim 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 dedik. Evet arkadaşlar, indirimde olan ürünleri gösteriyorum size. Şey indirim değil, şey arkadaşlar. 109 3 tanesi, 119 3 tanesi, 139 3 tanesi. Bunlar. Günler arkadaşlar. Ama kapış kapış etmişler bak. Bu kadar kalmış. Günlerden bu kadar kalmış. Bakalım daha neler. Ama cuma indirimi çok değil yazış yapıyordu. Tiryaki siyah çay. 295'ten 249'a. O iyi. O biraz.
Dün almıştım 89 lira. Bundan kiraz sapı diye aldı. Ihlamur. Bitki çayları 89 lira. Fiyatta bak, oradaki fiyat da aynıydı. Kırmızı etiketleri görelim. Pirinçlerde yok. Çayda, sucukta, dolapta, peynirlerde, sucukta. Zaten etiket şeyle zannedersem kırmızı etiketler indirimde. Ama bu çayı güzel. Çaykur'un tiryakisi. Burada kırmızı etiket göremiyoruz.
Kasa mı sizin beyefendi?
Göremiyoruz, göremiyoruz. İri ceviz içi 400 gram 260 lira. Kızartılmış yer fıstığı 35 lira. Simma'nın ceviz içi 150 gram 109 lira. Kırmızı etiket buralarda hiç yok arkadaşlar. Şimdi şöyle hafif dönüyorum. Bakın benim size dediğim pirinç, ben bunu bu arkadaşlar. 2,5 kilosu Baldo'nun 182 lira. Bu Osmancık 139 lira. Gene Baldo 1 kilo 81 lira arkadaşlar. Onun şey güzel oluyor. Pilavı güzel oluyor. Bu ince nohutu hiç pişiremiyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz pişirebiliyor musunuz? 57. Bu fasulye 77. Bak ben bu nohutu pişiriyorum. Bunu güzel pişiriyorum. O da 78 lira. Yani 78, 80 lira sayla sen onu. Buralar komple gıda. Filizin. Bak arkadaşlar. Aralarındaki farka bak. Türk ürünleri, Türk ürünleri alın diyor. Bak Filiz'in makarnasının arpa şehri 22, tel şehri 22, fırınlanmış mantı 32. Ben mantı almıyorum buradan. Hem markasına bakın arkadaşlar, hem de fiyatlarına. Bak bir de bu var. Bu da nerede? 60. Aynı fiyat. Şimdi şöyle hafif dönelim. Zeytinyağlarda, sütlerde. Safra yağı. Safra yağı ne kadarmış? Mısır safra yağı 359 lira. Salça.
Burada da terlikler gelmiş arkadaşlar. Böyle terlikler gelmiş. 79, 169. Buralarda beyaz sirke. Yapar Bey 32, salata sosu 39, 40 lira şu. Salata sosuymuş. Üzüm sirkesi. Fiyatlar bir şey olan hemen hemen aynı. Gelen ürünler. Bu ne? Mutfak önlüğü. Ne, torba mı? Plastik ürünler 32. Şunlar. Tabak çanak. Yine böyle aynı size dün de bahsettiğim gibi. Tablet hop hop ev silme. Tuvalet kağıdı indirimde mi? Solo. Solo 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 bakalım. İndirimde olanlar kırmızı etiket. SSS teleskopik sırık 199 lira. Ben şimdi sorarım tuvalet kağıdı indirimde mi değil, ona göre alırım. Orada yazmıyor çünkü. Çöp poşet şeyleri. Valizler, bak valizler de lazım oluyor arkadaşlar insana. Bir yere giderken falan onlar güzel lazım oluyor. Kumtel. Ocaklar. Bol bol ocak gelmiş. İşte bu hafta doğru dürüst bir şey yok. Tek fiyat ürün. Burada neler var arkadaşlar? Kahvaltı bölümünde kırmızı etiketlere dikkat et dedi kız. Onlar abla dedi. Ha, sucuk. Piliç kangal sucuk 52 yerine 39. Dilim sucuk 67, ondan kalmamış zaten. Burada yok. Kırmızı etiket burada yok. Fiyatlar hep aynı. Bak yok, yok bile yok. Bahçıvan. Süzme peynir 195 lira. Kaçtan düşmüş o? Ha, şu peynir var arkadaşlar. Beysan 215. Orada tam yağlı peynir 170. Onları ince yaz olduğu için kaçtan düştüklerini bilmiyorum. Sadece kırmızı etiket oldukları için size gösteriyorum. Burada ne var?
Plika portakallı brovi 99'dan 79'a düşmüş. Burada çilekli içecek. Şurada arkadaşlar yaban mersini 86'dan 79, 69'a düşmüş. Bu indirimlerde ayran 85'ten 76'ya düşmüş. Bunun etiketini yazmamışlar. Yoğurt 76'dan 69'a düşmüş. Yulaf sütlü 56'dan 45'e düşmüş. Aman ne kadar çok düşmüş onlar. İşte bunları arkadaşlar sizlere gösteriyorum. Bunlar böyle. Bunlar da yine bugün gelen et ürünleri, dönerler. Ah, bak etiket gördüm. Piliç 75'ten 65'e düşmüş. Piliç burger 100'den 89'a düşmüş. Dana kırmızı döner 159, 188'den 159'a düşmüş. Dana tam yağlı 179'dan 279'dan 219'a düşmüş arkadaşlar. Bunların tarihine bakalım da çorbalık alayım bunlardan canlar. Erbil hem markası bak, bunun markası güzel. Pahalı, biliyorum pahalı olduğunu.
Bakacağım.
Tarihi nerede yazıyor? 12. 11. Alttan alttan alın arkadaşlar. Üsttekilerin tarihi şey yakın oluyor. Alttakilerin beyaz oluyor. Tamam, şunu aldım bir tane de. İkisini de bundan almayayım ya. 12. 13. Bir de baharat çeşitlerinde. Taze tarçın, piliç but, 99 piliç but. Şu mu ki?
Tavukta falan olsa. Tepsi böreği. Bunlar da kırmızı etikette görüyorsunuz onları. Benim işime yaramıyor. Sizin yarayı mı bilmiyorum. Mantı. Yine bir kırmızı etiket gördük. Mutfağın bamya. 199 çıtır kova. <laughs> Onlar işimize yaramıyor arkadaşlar. Neyse dönüyoruz. Buralarda var mı? Buralarda da yok. Bir temizlik şey alayım. Ha, kırmızı etiket gördük. Aromalı içecek. Burada da sarımsak indirimde arkadaşlar. 178 liradan 159'a düşmüş. Ben bu sarımsağı altından alın arkadaşlar. Altından altından. Ha. Kabuklu ceviz 249 liradan 224'e düşmüş. Burada var. Mandalina 29'dan 23'e düşmüş. Bu ne? Zencefil 60'tan. Taze zencefil. Avokado 49'dan 45'e düşmüş. Kivi 119'dan 99'a düşmüş. Patlıcan 49'dan 39'a düşmüş. Patates burada ne kadar bakalım. Onların fiyatı yazmıyor. Çiçekleri var arkadaşlar. Bravo. Ben çiçek ismini fazla bilmiyorum. Ben şey ne çiçeği?
Kalan şu da. Şunu ben de Begonya olması lazım şu da.
Bu kolonşa. Begonya. Evet.
Şunu bilmiyorum ama.
Ben de onların fiyatları 295 lira ablası. Ben çok seviyorum. Büyütmeyi de isim olarak bir iş yapmıyorum. Begonya 90. Şu mu ablasının? Ortadaki 90.
Şu 40 lira. Şu 40 lira. Şu begonya bunlar olması lazım. Bu, ama hayır bu begonya mı? 295 lira dedi. Ben buradayım anneciğim.
Aslında
Gel buradan bakalım neler var. Gel halana bir tane çiçek alalım giderken.
Şu mu ablasın? Bu güzel oluyor mu büyüyünce açınca?
Güzel güzel böyle çiçek açıyor yani çoğalıyor, büyüyor. Tutamadım seni elimde rengi var bende. Güzel oluyor yani.
Yine buralarda arkadaşlar kırmızı etiket yok ama bugün gelen ürünler. Taytlardan tutun. Tülbentler de mi gelmiş? Şallar, ipler.
Bereler, patiler. Ha, şu patik güzelmiş. Örme patik. 69. Ben örüyorum ya. Heh, kırmızı bir etiket gördük. 159. 159 neymiş? Paşa Bahçe'nin. Evet, çay bardağı. Evye kupa. İkili kupa arkadaşlar. Burada ne var? Yine bereler falan. 69 liraymış kova. Su kovası. Polimer tuvalet kağıdı ya. Şunu alayım arkadaşlar. Gidelim gayrı. Öyle dikkat çekecek bir şey yok. Burada da çocuklar için yine battaniye var. Oyuncak var bakın. Şu battaniye çift kişilik battaniye 285 lira. Satiye ablanız yine gitti arkadaşlar. Üşenmedi, BİM'e de gitti. <laughs> Birden 600-700 bin lira para harcadı. Harcası varmış. Bugün ne aldım canlar? Baksanıza. Dün Rafiye Özcan diye takipçim var Sakarya'dan. Buradan selam gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Telefonlaştık. İşte benim bu YouTube'u sürdürmemin sebebinin bir tanesi de arkadaş çevrem. Sohbet ettik, dertleştik onunla arkadaşlar. Birkaç tohum benden rica etti. Tabii ki inşallah elimden geldiği kadar göndereceğim. O nasip, onu ta oradan benim tohumlarımı görüp demek ki nasip. Ondan benden alacağı nasip var onun. Dedi ki bana niye Satiye çiçek de yapsana dedi. Ben çok seviyorum çiçeği arkadaşlar. Hem biraz sohbet edelim. Her yani tarif şu buydu arkadaşlar. İnsanın şeyi bayılıyor ya. Çiçek ben de çok seviyorum canlar. Ama benim iki geçimim olduğu için fazla bakamıyorum diye. Bugün çiçek gördüm. Bu arada kızımız da dedi ki abla dedi videomda var. BİM'de şey ederken. Abla bu çiçekler çok güzel oluyor dedi. Hatta bak sıkıştırmışlar orada da bir kanadı kırılmış. Şöyle kanadı kırılmış. 90 lira. Olsun dedim. Olsun, ben seviyorum. Adını da bir şey dedi, bir şey dedi kızımız da. Ben çiçek adını fazla bilmiyorum. Anca internete bakmam lazım. Yine arkadaşlar bugün mutfak dolaplarım kaldı. İçli dışlı. Bunu aldım. Boş gelebilir miyim? <laughs> Bu sefer parlatıcıyı farklı aldım arkadaşlar. Şey yazıyor parlatıcıda. Sirkeli limonlu yazıyor. Ne yaparsam yapayım bulaşık makinem kirli çıkıyor arkadaşlar. Herkese danışıyorum. Ömrü bitmiş diyorlar bana. <laughs> Ömrü bitmiş. <laughs> Sarımsak aldım canlar. 159. Orada gördünüz fişini. Şimdi hiç şey yapmayayım. Ya 3 kişi olduğumuzdan canlar evde. Oğuzhan işten gelince kuru fasulye bak çok seviyor. Kuru fasulye nohutu çok seviyor. Ama mutlaka et türü, tavuk türü böyle çorbalarda mutlaka öyle bir şey bekliyor canlar. Şu anda pasta, börek, çörek onları da yapamıyorum ya. Ama bugün inşallah bir kolay bisküvi tatlısı inşallah bu videoma yetişmezsem de dahi bunun arkasından gelecek. Tavuk ciğeri markası güzel. Bir tane tavuk ciğeri, bir tane tavuk but but değil arkadaşlar, but değil, bonfilesi. Çorbalıklara, çorbalara, salatalara, bu da bonfile. Bunlar canlar. Ha, tuvalet kağıdım yoktu. Tuvalet kağıdı da aldım arkadaşlar. Heh, bir tane de tuvalet kağıdı arkadaşlar. 630 lira da bunlara verdim. 850 lira da dün verdim. <laughs> Gitti. Yemin ediyorum arkadaşlar. Size şunu söyleyeceğim. Köyde yapmasam, bağ bahçe yapmasam var ya çok zor. Gerçekten çok zor. Böyle şeylerde olacağına gıdalarda indirim olsa o kadar iyi olacak ki. Marketlerde bir de bakıyorum, siz bana bazen kızıyorsunuz ya. Hani benim oğlum, ben size açık açık diyorum. Benim oğlum kola içiyor. Ondan sonra meyve suları alıyor arkadaşlar. Gençlerin uğraşılma diyorsunuz ya, hani evinize sokmam banknot banknot. Marketlerde Türk malı olarak bir raf yapmıyorlar. Bunlar sadece yerli malıdır diye tek raf. Veya arkadaşlar yok. İnanır mısınız, yok. Bizim ürünlerimiz nerede? Bizim ovalarımız, bizim şeylerimiz, Anadolu mutfak var. İşte birkaç duru var. O da bizimse. Ben zaten bunları fazla şey yapamıyorum. Hep yabancı ülkelerin mallarını alıyoruz, yiyoruz. Mutfağımızda hep onlar arkadaşlar. Ben ne kadar üzülüyorum, siz üzülmüyor musunuz? Hep raflarda onların şeyleri var arkadaşlar. Sonra belki televizyonda duymuşsunuzdur haberlerde. Amerika'dan Kaç bin hayvan geliyor Türkiye'ye. Duymuşsunuzdur mutlaka. Yazık değil mi? Bizim çiftçimiz, üreticimiz, bizim hayvan şeylerimiz nerede arkadaşlar? Şu üç marketi isim kullanmadan söyleyeceğim. Şu üç marketi Türkiye'den kapatsalar, imza toplasalar ilk imzayı ben veririm. Hani eski bakkallarımız, eski manavlarımız, mahalle bakkallarımız, mahalle manavlarımız arkadaşlar. Ne olursa olsun, pahalı da olsun, ucuz da olsun, benim olsun, benim ülkemin olsun, Türk malı olsun canlar. Ben bundan yanayım. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Hadi kızım, şu anda kızım arıyor beni. <laughs> Onu o şey yapayım. Bir iş yaparken görüşürüz. Videomuzu kapatırız canlar. Canlarım, kızım aradı. <laughs> Hadi size sevindirici Satiye ablanızın bir haberi var. <laughs> Kızım kahvaltıya götürüyor. Kahvaltı yapmadık da arkadaşlar. Kahvaltıya götürüyor beni damat. İşte bilmiyorum da torun. Deli oluyor derin. Anneanne evde kahvaltı yaptın mı? Yapmadım, yemin ederim yapmadım daha dedim. Hadi ben. Aa dedim, hazırım ben. Hadi gelin. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Ben 2 günden beri sizlere arkadaşlar şey yapmaya çalışıyorum. Fiyatları göstermeye çalışıyorum. Bana da bunu diyen arkadaşlara hani bana diyorlar ya ne olursa olsun Türk malı Türk malı, balkonotlu malları almayalım diye. Eğer ki şeyde görürseniz, marketlerde görürseniz bana da <laughs> söyleyin. Ben göremiyorum çünkü Türk malını doğru dürüst bir yerde. Dediğim gibi şu üç markete Türkiye'mizden gitsin. İlk imzayı ben atarım. Eski bakkallarımızı, eski mahalle manavlarımızı, mahalle bakkallarımızı, Türk bakkalları, Türk manavlarını tercih ederim arkadaşlar. Türk kasaplarını tercih ederim. Ben Türk'ten yanayım, Türklükten yanayım. Ne mutlu Türk'üm diyene. <laughs> Görüşmek üzere canlar.